Mı? Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Siz bana karşılık vermeyin, tamam mı? Sizden ricam, size sorulan sorular cevap verin deyince cevap verin, olur mu? Hani ben merhaba deyince siz merhaba derseniz kaynayabilir. Herkese merhabalar. Ben Mehmet Fatih Dönmezer. Kısaca size kendimden bahsetmek istiyorum. Çünkü sizin eğitim şartlarınıza benzer şartlarda ben de okudum. Benim köyüm Hatay'ın Suriye sınırında otuz haneli bir köy. Hayata gözlerimi orada açtım. Hepimiz zaten doğduğumuz köy dünyamız oluyor ya. Ben de dünyayı bizim köy kadar zannediyordum. Ve dahi miyim bilmiyorum ama deha sahibi insanlarla ortak yanım şu. Ben birinci sınıfta bir tane harf öğrenemediğim için okuldan atıldım. Altı ay boyunca tek bir harf öğrenemedim. Öğretmenim dedi ki bu çocuk okumaz. Alın bunu tarlada çalıştırın. Altı ayda bir harf öğrenemedim ama yani şimdi haksız da değildim. Neden? Köyle okul arası sekiz kilometre. Ben altı yaşındayım, servis yok. Yürüyerek gidiyoruz. Okula gidiyoruz. Siz dayak yiyor musunuz bilmiyorum ama biz çok dayak yiyorduk. Diyorduk ki öğretmen bizi dövdü. Diyorlardı ki öğretmenin vurduğu yerde gül biter. Ben o morlukları, kızarıkları hep böyle aynanın kenarına geçip güle benzetmeye çalıştım. Hiçbiri güle benzemiyordu. Eve gidiyoruz, dayak yiyoruz. Diyorlar ki dayak cennetten çıkma. Arkadaşlar sonradan okudum, araştırdım. Dört dinin kitabında da iyilikler yapın, sevaplar işleyin, gelin sizi dövelim demiyor. Evet, cennetten çıkmış dayak. Yani atılmış, kovulmuş. Yani maalesef benim ailem cennetten kovan, Allah'ın lanetlediği dayağı bana atıyordu. Bu sözü o yüzden kalkan edinip kendini savunanlar hiç anlamıyorum. Hiç anlayış göstermiyorum onlara. Çünkü çocukların dövülmesi değil, biraz da övülmesi lazım belki de. Bunu nasıl anladım biliyor musunuz? Hani benim babam beni çok dövmüştür, az biraz sövmüştür ama babama hiç kızamam. Sebebi şu, öğretmen dedi ya, bu çocuğu alın tarlada çalıştırın. Babam gururuna yediremiyor. Diyor ki, ben diyor çocuğum için köyden ilçeye gideceğim. Ve sırf ben okuyabileyim diye babam köydeki her şeyi bırakıyor. Sıfırdan hayat kuruyor ilçede. Ben bu adama nasıl kızayım? Evet dayak attı ama bak benim adıma ne güzel bir karar almış. yedi yaşındaydım. Zekiye annemle tanıştım. Annem dedim çünkü bir öğretmenden çok daha fazlasıydı. Bakın arkadaşlar, çoğu öğretmen annenizden babanızdan size çok daha faydalı olurlar. on beş günde okumayı, otuz dört günde yazmayı söktüm. Niye söktüm dedim biliyor musunuz? Çünkü bazı hayatlar söke söke almak zorundadır. Bu hayatı ben seçmedim. O köyde doğmayı ben tercih etmedim. O fakir ailenin çocuğu ben olmadım. Ama ben söke söke almak zorundaydım.
Ve bu sefer Zeki annem dedi ki anneme, ya biz bu çocuğu sınıf atlatalım. Düşünün ki aradan bir yıl geçti. Bir öğretmen dedi ki bu çocuk tarlada çalışsın. Diğeri dedi ki sınıf atlasın. Sınıf atlayamadım. Ve öğretmenim anneme şunları söyledi. Hatice Hanım dikkat et. Bu çocuk ileride ne yaparsa yapsın en iyisini yapacak. Doktor olsun en iyi doktor olacak. Çöpçü olsun en iyi çöpçü olacak. Ve öğretmenim belki beni sınıf atlatamadı ama bana şunu öğretti. Eğer istersen en iyi olabilirsin. Ve hayatım boyunca birçok kez karar aldım. Çoğumuz yetişkin olana kadar ya da şimdi bile birçok karar alıyoruz. Ve ben bu kararları alırken hep aklıma iki öğretmenim geliyor. Bir tanesi diyor ki Mehmet sen hiçbir şey başaramazsın, git tarlada çalış. Bir tanesi diyor ki Mehmet en iyi olabilirsin. Gerçekten hayatımın çoğunda en iyi olacağıma inan. Hayat her zaman iyi gitmeyecek. Hayat her zaman size güzel yüzünü göstermeyecek. Ama benim bu iki öğretmenim sizin aklınızda örnek olarak kalmayabilir. Zeki annem gibi sizi motive eden bir öğretmen karşınıza çıkmamış olabilir. Ya da benim babam evet dövdü ama doğru kararları da aldı. Babam gibi sizin adınıza doğru kararlar alan insanlar hayatınızda olmayabilir. Bu mümkün. Ya da annem gibi sessiz de olsa, bir fikri bile olmasa destekçi olan bir kadın her zaman hayatınızda olmayabilir. Ama hayatınızda yalnız bile olsanız kendinize inanmak zorundasınız. Eğer bugünden sonra hayatınızla ilgili bir karar alacağınız zaman kendinize inancınızı bile bitirseniz şu söylediklerimi asla unutmayın. Ben size inanıyorum. Ve bir şey deneyeceğiniz zaman bugünü unutmayın ve benim size olan inancıma sarılabilirsiniz. Hepiniz her şeyi başarabilecek güçtesiniz. Şimdi ortaokul dönemindesiniz. Sınav dönemi geliyor. Şimdi dedim ya hayatta her şey çok iyi gitmeyebilir. Ortaokul dönemine kadar da benim bu ilkokulda işte okumayı söktüm, onur belgeleri aldım ama sonradan sürekli öğretmen değiştir, adres değiştir ve okulla bir motivasyonumu kaybettim. Dördüncü sınıfta karneme dört girdi, beşincide takdir teşekkür oldu, altıda karneme bir girdi, yedi tane birden spor, yedinci sınıfta spor tata yapabileceğim kadar bir vardı ve sekizinci sınıfın ilk dönemi kavgacı, herkeste böyle derdi olan, sürekli müdür odasında, müdürle sürekli ters düşen, öğretmenleriyle ters düşen, arkadaşlarıyla ters düşen, hatta sekizinci sınıfın ortasında benimle ilgili bir kurul kuruldu. Dediler ki biz bu çocuğu okuldan atalım mı, atmayalım. Şunu çok iyi hatırlıyorum, Adnan Hoca vardı, müdür yardımcısı. Aynı şu cümleleri kullandı. Dedi ki biz bu iti dedi, atarsak dedi, başka bir okulun başına bir yıl boyunca musallat olacak. Şurada kalmış dört ay, atmayalım dedi, mezun olsun.
Şimdi şiddetin aslında her türlüsüne maruz kaldığınızda eğitimin motivasyonu azalıyor ya. Dedim ya, dayak yiyoruz abi. O tabii ki motivasyon kalmaz. Hep söke söke al, hep söke söke al. Olmaz ki. Neyse, odadan çıktık. Ben dedim ki dayağın büyüğü geliyor. Çok şaşırdım. Annem beni karşısına aldı ve dedi ki oğlum, bugüne kadar seni dedim dövdüm de babana da dövdürdüm. Artık seni dövmeyeceğim. İster ders çalış, ister çalışma. Şunu biliyorum, sen çok zeki bir çocuksun. Ders çalışırsan başarırsın. Eve gittik. Abi dayak gitti, pasta gelmeye başladı. Pasta gidiyor, kola geliyor. Şimdi beni babam döverdi ama iradesiyle dövmezdi. Anneme, annemi sinirlendirirdim. Annem babamı doldurdu, babam beni döverdi. Babam kızağa çekilince, aa dayak yemiyorum. E ne yaptım o zaman biliyor musunuz? Zorla yapmaya çalıştıklarını keyifle yapmaya başladım. Çünkü ailem zorla ders çalış derken, sırf bana inandığı için annem, ben keyifle çalışmaya başladım. Tam dört ay sonra Türkiye Matematik Birincisi oldum. O okulun o yıla kadar alınmış en iyi puanını aldım. Sınav fullledim arkadaşlar burada. Hepsini birinci yaptım ama matematikte şu yönden övünüyorum. Çünkü ben lisede de Türkiye Matematik Birincisi oldum. Şimdi dediler ki, dedim ki ben kendi içimden, ya belki birini salladı tutturdu derler, ikincisini de olayım. Yani dört ay. Sizin de önünüzde bir zaman dilimi var. Eksikleriniz olduğunu biliyorum. Ama birinci sınıfın, bir, sekizinci sınıfın birinci döneminde gerçekten karnemdekilerin yarısı birdi. Nitekim okuldan atılmak üzereydi. Yani it diye tanımlanan ama inancı biraz hissettiğinde kendini bulan bir çocuktum. O yüzden siz de hayatınızın her yerinde, özellikle bu sene inancı hissetmek zorundasınız. Bakın ne dedim size? Kimse size inanmayabilir. Benim ailemin attığı şiddetin arkasında cehalet vardı. Onları suçlamıyorum. Ama cehaletin içerisinde de bir şefkat var. Onları takdir ediyor. Desen ki annem baban seni dövdüğü için onlara kızgın mısın? Değil. Çünkü onlar dayak yedi, dayak attılar. Bir suçları yok. Ama her ne olursa olsun çocukları okusun diye fedakarlık yapmaktan geri durmadılar. Lisede her şey güllük gülistanlık mı oldu diye sorabilirsiniz. Hani birinci olmuşsun arkadaş, demek ki her şey çok iyi. Hayır, lisede çok kötüydü. Çünkü benim babam hammal, annem ev hanımı. Gittim şehrin en güzel lisesine. O lisede Türkiye çapında bir lise. Osman Ötken Anadolu Lisesi. İşte ilk binde dört kişi, ilk yüzde şu kadar kişi diye törenle başladık. Dokuzuncu sınıfta beklentiyi zaten çok yüksek koydular. Sınıf arkadaşım var. Çocuğun adı tır fabrikasının önünde yazıyor.
Ya benim babam el arabasıyla pazara gidiyor, işte kömür dolduruyor. Yani benim babamın ekonomik durumu benim iletişimime de yansıyor. Ben o insanlarla iletişim kuramadım. dokuzuncu sınıf zar zor devamsızlıkla işte internet kafelerde geçti. onuncu sınıfta o kadar bunaldım ki sırf dışlandığım için bile isteye devamsızlıktan sınıfta kaldım. Yani sınıf arkadaşlarımın hemen hemen hepsinden daha fazla kafamın bastığını biliyordum. Çok kolay ders geçebiliyordum ama düşünsenize lise ikideyim, gidiyorum arkadaşlarımın yanına. Diyorum ki ya bir şey konuşmak istiyorum. Hepimizin ihtiyacı yok mu birileriyle bir şey konuşmaya? Diyorlar ki özel bir şey konuşuyoruz. Ya sen lise ikidesin, özel ne konuşabilirsin? Yani ne var? Ülkenin geleceğini kurtaracak konular. Ama işte kültür farkı bazen bizi birbirimizden ayırır. O zaman içimden hep şöyle dedim. Bir gün dedim beni bu dinlemeyenler var ya, beni dinlemek için para ödeyecek. Ödediler de bu arada. Ben güzel konuşurum, az çok anlamışsınızdır. Hiç dinlenmeyen birinden herkesin dinlemek istediği birine dönüştüm. Çünkü hayat sizi bazen geriye atacak, bazen size taş atacak. Bazen bu taşla ilgili birazdan örnek vereceğim. Lise ikide sınıfta kaldım. Ondan sonra rolanti gitti. Çünkü artık sınıftakilerden, hani birinci sınıfta okulda atılmıştım, bir yıl kaybettim. Lise ikide de bir iki yaş büyüğüm. Ondan dolayı rahat rahat mezun oldum. Ve son sınıfa geldiğimde dediler ki ya özel derse gönderelim bu çocuğu. Dedim ya babam hammal, babamın kuzeni matematik öğretmeni. Normalde yetmiş liraymış dersi, bizden kırk lira alacaktı. Ve babamın kuzeninin evi, yani ben özel ders alıyorum, babamın hamallık yaptığı o kömürcünün hemen üstünde. İlk derse gittim böyle. Hoca dedi ki, pencereyi kapat, klimayı açacağım. Dersten önce tabii meyve tabağı getirdiler, çay, hem akrabayız hem özel ders alıyoruz, özel bir hürmet var. Pencereyi kapatırken aşağıda babamı gördüm. İki tane tır var, babamdan başka kimse yok. Babam o iki tane tırı tüm gün boşaltacak ve günlük aldığı para ne kadardı biliyor musunuz? on beş milyon. Yani babam o iki tane tırı üç gün boyunca farklı tırları boşaltacak ki benim bir saat klimalı ortamda ders işleyebilmem için ders parası ödeyecek. İnsanların neye sahip olduğu önemli değil. Size sahip olduğunun ne kadarı verdiği önemli. yüz milyon dolar olan biri size on lira verdiğinde bu bir şey değildir. Ama on lirası olan biri size on lirayı verdiğinde çok büyük bir şeydir. on lirası olan biri borç harçla size yüz lira verdiğinde bu çok büyük bir şeydir. Ailenizin maddi durumu kötüyse ve ona rağmen siz sizin çağınızdaki insanlarla aynı şartlarda okuyabiliyorsanız bu sizin için bir lütuf. Ben ailemin fakirliğini bir lütuf olarak görüyorum.
Çünkü o emeğin kıymetini öğrendim en azından. Ve hocam oradaydı. Ben pencereyi kapattım. Yine şu an olduğu gibi yine gözlerim hafif yaşardı. Gittim masaya elimi koydum. Dedim hocam bana bu matematiği söktüreceksin. Bir ayda neredeyse her gün ortalama bin beş yüz soru çözerek, son günlerde artık iki bin iki bin beş yüz. Başladım ben otuz sekiz otuz dokuz matematik yapmaya. Hoca benimle bir ders geçiyor. Ben kendi kendime ders geçmeyi öğrendim. Ben yedi sekiz dersi geçiriyorum. Hocayı ekiyorum mesela. Niye ekiyorum biliyor musunuz? Babam zar zor o parayı ödüyor ya. Kendi kendime geçebileceğim yerlerin sınırına geliyorum. Artık kafam basmıyor. O zaman diyorum hocaya gideyim. Ve benim babam daha sonrasında fıtık geçirdi mesela. Ben üniversiteye hazırlanırken. E tamam, matematiği çözdük, diğerlerini çözeceğiz. Annem benim iki bin on iki yılın kadını. Çünkü ben üniversite okurken, üniversiteye hazırlanırken bir tane bebek doğurdu. iki yaşında bir bebeği vardı. Ve bir de engelli kardeşim vardı. Babam fıtık geçirince annem kapı kapı dolaşıp don satarak, don satarak benim üniversiteye giriş sınavındaki harç bedelimi ödedi. Ve hayatımızı o şekilde idame etti. Hayat size zorluklar sunmuş olabilir. Bu zorlukları birinci sıradan yaşamış biri olarak, hani bazen coğrafyanın verdiği zorluklar vardır ya, birinci sıradan yaşamış biri olarak anlatıyorum. Yani sizin yaşadıklarınıza benzer şeyler yaşadığım için belki de size sunacağım çözümler işinize yarabilir. Buraya dikkat edelim. Tamam? Arkadaşlar, yine aynı yere geldik değil mi? Emek verirseniz sonunu alıyorsunuz. Ama insanı emek vermeye motive eden şey ne? İnanmak. Siz inanırsanız kalkıp çalışıyorsunuz. İşte benim inandığım değer de şuydu. Babam zor durumda, buna inanıyorum ama benim diğerlerinden farklı bir şey yapmam lazım. Buna daha çok inanıyorum. Daha sonrasında yine hayatımıza atılıyoruz, bir şeyler deniyoruz ya. Hayattan bir şey istediğiniz zaman şunu unutmayın. İstediklerini çokça elde etmiş biri olarak konuşuyorum. Kısaca birazdan kendimden bahsedeceğim. Siz hayatta bir şey istiyorsanız o da sizi istiyor. Mesela lise ikideyken benim lakabım neydi biliyor musunuz? Aç. Sürekli aç derlerdi bana. Sebe- sebebini bilmiyorum. Ortaokuldan gelme bir şeydi. Benim de çok canımı sıkardı. Aç. Ben niye açım arkadaş? Hani belki de ailemin maddi durumundan dolayı bu lakabı taktılar. Hiç bilmiyorum. Aç, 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 aç. Hani dedim ya, birileri size taş atıyor. Aslında bu bana atılan ilk taşlardan biriydi. Aç, aç. Ne demek ya bu aç?
Sonra ne dedim biliyor musunuz kendi kendime? İlk motivasyon konuşması yazdım. İsmi neydi biliyor musunuz? Aç. Başarıya aç. Varlıklı olmaya aç. Takdir görmeye aç. Yani bana atılan taşlar meğer o kadar da taş değilmiş, lütufmuş. Yani sizi kötü etkileyebileceğini düşündüğünüz şeyler sizin iyi biri olma yolunda attığınız adımları sadece kuvvetlendirebilir. Üniversitede ben kampüste yatıp kalktım. Ailemin maddi durumu yoktu. Zeytinyağı salça satıp hayatımı idame ediyordum. Bana salçacı diyorlardı mesela dalga geçmek için. Üniversitedeyim mesela, düşünsenize Hacettepe Üniversitesi çok böyle farklı bir alan, tamam mı? Böyle Avrupa'yı düşünebilirsiniz. Kampüsün ortasında elimde salçalar, gidiyorum böyle. Şöyle yapıyorlardı. Yani salçacının kampüsün içinde ne işi var? E ne yapayım, geçinmek zorundayım. Ama kendimi de motive etmek zorundayım ya. Böyle salçaları taşırken içimden hep şey diyordum. Tabii ki garipsiyorlar seni. İnsanın zoruna gidiyor usta. Ben insanım sonuçta. Allah'ın ruhu, Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor bu. Ne bir insanın içinde var, ne bir grup insanın içinde var. Allah bir çiğnem etken insana kendi ruhundan üflüyor. Ki ben kendi kıymetini bilen biri olarak biri bana böyle yapınca e, kıymetsiz hissediyorum, canım acıyor. Ama kendimi de motive etmek zorundayım. Şunu diyordum hep. Bir gün bu garip garip bakanlar gıptayla bakmak zorunda kalacak. İçimden hep bunu söyledim. Ve nitekim Türkiye'nin en büyük üniversitelerinde Hacettepe dahil konferanslar verdim. Hepsi gıptayla baktılar. Vay be, nasıl yapmış? Ve o on yıldır seminer veriyorum. Hayatım hep aşağı yukarı aşağı yukarı gide gele gide gele gide gele yerden yere vurulmak nedir biliyor musunuz? Hep aşağıda olmak değildir yerden yere vurulmak. Bazen bir şeyler kazanıp sonra tekrar yere düşmektir. Gide gele hayatımı yaşadım ama hayatımda şu ödül olarak şu bana kaldı. Kendime koyduğum challenge'lar. Yani kendinize bir hedef koyduğunuz zaman tünelin sonunda sizin neyi beklediğini hesaplayabilmeniz gerekiyor. Ben dedim ki tünelin sonunda beni başarı bekliyor. Ama ne yapmak lazım başarı için? Hep böyle Instagram'da, şurada burada sizin kendi aranızda belki de öğretmenleriniz size söylüyor. Başarı şöyle olur, başarı böyle olur. Ben size söyleyeyim. Başarının nasıl olduğu zaten çok basit.
Başarının nasıl olduğunu arayanların mazereti var. Çünkü başarmak istemiyorlar. Başarı emekle olur. Başarının nasıl olduğunu bilen kişi emek vermek istemediği için hala başarının yollarını arar. Basit. Emek vereceksiniz, kazanacaksınız. İşte emek verirken sizi motive edecek şey ne? Kendinize hep bir motivasyon etkeni bulmak zorundasınız. Şimdi üniversitelerde konferans verdiğimde gelip işte fotoğraf çekinelim mi, şunu yapalım, bunu yapalım. Çekinelim tabii. Çünkü bu benim hedefimdi, amacımdı. Hani dedim ya lisedeyken beni parayla dinleyeceksiniz diye arkadaşlarıma iddia koyuyordum. Hatay'a seminer açtım. İletişim teknikleri eğitimi veriyorum. Sahnede nasıl iletişim kurulacağını gelen kursiyerlere öğreteceğim. Bilet beş yüz elli T L. Bir bilet satıldı. Yazıyor işte. X kişi, isim soy ismini söylemeyeyim şimdi. Zıpladım yerimden. Sevinçten havalara uçuyorum. beş yüz elli liralık bilet sattım, sanki bana beş yüz elli milyon liralık servet kaldı. Neden biliyor musunuz? Lisedeyken beni en çok dışlayan kız benim eğitimime bilet aldı. Annem dedi ki yavrum dedi niye bu kadar seviniyorsun? Kaç para bir bilet? Alalım, ben beş yüz elli lira vereyim bir bu kadar daha sevin. Hayır, orada beş yüz elli lira yok. Orada on altı yaşında bir çocuğun kurduğu bir hayal var ve gerçek oluyor. Kendi hayallerinize bazen çok kısa süre inanıyorsunuz. Ama siz bir hayali kurduysanız o hayali bazen çok uzun süre beklemeniz gerekebilir. Başarının bir nedeni daha sabır. Sabır ve emek zor olduğu için insanlar hep Instagram'dan, oradan, buradan başarının yedi şartı. Onları okuyan kaç kişi başarılı oldu? Ya bir kere o Instagram sayfasının başındaki kişinin aylık geliri maksimum yirmi bin T L. Bana başarı hakkında ne öğretebilir? Hayatta birilerinden bir şey öğrenecekseniz ne olur o insanın o yeteneğe sahip olduğunu bir görün. Parası olmayandan para tavsiyesi almayın. Aklı olmayandan akıl tavsiyesi almayın. Şimdi bu söylediklerim bazen böyle diyorlar ki bana bu, bu çocukların yaşı küçük değil mi? Seni an, anlamayabilirler. Ben şuna inanıyorum. Bence bize hep, beni hepiniz anlıyorsunuz. Beni anlayan el kaldırsın ama sessizce geri indirsin. Değil mi? Demek ki anlaşabiliyoruz. Yani indirelim. Sınava hazırlanıyorsunuz. Sınavı nasıl motive olacağımızı çözdük mü? Sessizce el kaldırın, indirin. Ben artık sınava motive oldum diyen var mı? Tamamdır. Süper. Şimdi sınava çalışacağız. Ama dedim ya, hayatta birileri size taş atacak. Ben hep şuna inanırdım. Birileri bana taş attığında ben onu merdiven yapayım, yükseleyim.
En son işte ben spor bilimleri mezunuydum. Yüksek lisansım klinik psikoloji benim. Belki bunu anlamazsınız ama büyüyünce anlarsınız. Ben psikolog değilim diye Twitter'da linç yedim. Çünkü psikolog olmamama rağmen Türkiye'nin en büyük P D R merkezini kurdum. Ve bir milyona yakın kursiyerimiz vardı. Bu bir milyon sayısı global bir sayı. İşte videolarımızı Arapçaya, Rusçaya, İngilizceye çevirdik ki Türkiye'de az kazanırız, biraz Avrupalılardan para kazanalım. Ve sırf psikolog değilim diye Twitter'da beni linçlediler. O güne kadar hayatımda hep şu felsefeye inandım. İşte bana taş atıyorlarsa o taşları alayım, merdiven yapayım, yükseleyim. Bunu çok duydum, kendim de uyguladım. Daha sonra bunun da saçmalık olduğunu. Ne yapıyorum artık biliyor musunuz? Bana atılan taşları sanat eserine çeviriyorum. Bana atanlara çok daha pahalı bir fiyata satıyorum. Psikoloji eğitimleri satıyordum ben. İşte iki yılda kısaca yaptıklarımı anlatıyorum size. Yani iki sene önce bu seminerleri verdiğimde şu vasıfla veriyordum. Ben Türkiye'nin en büyük P D R merkezinin sahibiyim. Tam on beş tane şirket kurdum. Temizlik şirketi bile kurdum. Yazılım şirketim var. Yapay zeka üzerine çalışıyoruz. Uzay teknolojileri üzerine çalışıyoruz. Arduino sunucular üzerine çalışıyoruz. Blockchain teknolojisi üzerine çalışıyoruz. Adını zor bile anlasanız bunlar çok pahalı alanlar. Ve bu alanların hepsinde faaliyet gösterirken eğitim faaliyetleri ve dünyadaki ilk dijital üniversiteyi kurdum ben. Yani şöyle kısaca size anlatayım. Normalde hani siz çantayı alıp otobüse binip okula geliyorsunuz ya. Ben şöyle bir teknoloji geliştirdim. V R gözlük var, takıyorsunuz. Evden giriyorsunuz. Hoca kendi evinden V R gözlük takıyor. Şu anda bu üniversite eğitimi olarak aktif bu arada kullanılıyor. Ve hoca atıyorum başka bir ülkede, siz buradasınız ama bu ortamda ders yapıyorsunuz. Diyelim ki sizin eliniz yok. Avatarınızın eli varsa, engelli bile olsanız arkadaşlarınızla aynı güzellikte, aynı görüntüde görünebileceksiniz. Diyelim ki marka kıyafetlere verecek paranız yok. O, o teknoloji sayesinde zaten avatarlarınızı istediğiniz gibi giydirebileceksiniz. Şimdi bu teknoloji belki ben ölene kadar anca oturur. Belki de beş sene oturur, on sene oturur. Ama size hayat taş atmış olabilir. Size tavsiyem şu. O taşı merdiven yapmayı unutun. Artık bunun da saçmalık olduğunu inanın. Alın o taşı oyun, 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 oyun. Sanat eserine çevirin ve bütün dünyaya satın. Ben yaklaşık olarak işte Twitter'da linç yediğimde yaklaşık bir buçuk milyon dolara yakın bir şirketim vardı değer olarak. İki yılda on milyon dolarlık bir şirket yaptım. Belki de on yılda belki de milyar dolarlık bir şirketim olacak. Bunu bilemeyiz değil mi?
Mesela yakın zamanda Merve hocamla beraber, şimdi kendisi eczacı, aynı zamanda bu konuşma için beni davet eden ya da bu organizasyonu yapan kişi de o. Şimdi onu da birazdan size konuşması için çağıracağım. Şimdi onunla da mesela işte eczacı ürünleri üzerine, ecza sektörü üzerine yatırım yapacağız birlikte. Yani e, siz her şeyi en iyi şekilde yapamayabilirsiniz. Ama siz kendinizi neye layık görürseniz o olursunuz. Birileri sizi daha aşağısına layık gördüğünde siz eğer kendinizi bunu bir motivasyon haline getirip daha yukarıya gitmek için çabalarsanız kendinizin bile hayal edemediği noktalara varırsınız. Evet, şimdi böyle sağa gittim, sola gittim, hepinize sırtımı döndüm bazen, kusura bakmayın. Çünkü konuşurken sizde sırt dönmüş olmayı sevmiyorum. Sizler sırtı dönülesi değil, önünde eğilesi insanlarsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve önünüzde eğiliyorum. Şimdi çek orayı da çek ya. Şimdi arkadaşlar, hem Erciş'te okuyup daha sonrasında başka bir şehre gidip eğitimini, üniversite eğitimini ve hayatını tamamlayıp başarılı bir eczacı olmasına rağmen Erciş'te Karanfil Eczanesi'ni işletiyor hocamız. Çünkü demiş ki Erciş'e de bir faydam olsun. Onun da böyle kısaca Erciş'te okuma, daha sonrasındaki işte neden Erciş'e geldi, burada bir şeyler üretiyor. Size de çünkü örnek olabilecek biri, özellikle kız çocuklarına. Evet, alkışlarla hocamı davet edelim. Merve Karadağ hocamız. Size mikrofonu vereyim hocam. Ben takarım hocam, siz verin. Tamam.
E, hocam çok güzel konuştu. E, onun hayatı gibi ismimi söylemişti zaten, o yüzden söylemeyeyim dedim ama ben Eczacı Merve Karadağ, Karanfil Eczanesi'nin eczacısıyım. Bugün burada olduğum için çok onur duyuyorum. Çünkü e, amacıma bugün ulaştığımı söyleyebilirim. Burada doğup daha sonrasında İstanbul'da, bir yaşından sonra İstanbul'a taşınıyoruz. Orada mükemmel bir eğitim hayatı geçiyor. E, babam tarafından e, destekleniyorum ancak e, Mehmet Bey kadar bir zorluk yaşamasam da e, babamın lisede beni okutmayası tutuyor. E, çünkü bu topraklardan çıktığı için belki sizlerin de ailelerinde aynı sıkıntılar vardır. E, kız çocuklarının okumaması gerekir. Hiçbir bilin, yani hiçbir açıklaması olmayan şekilde bu şekilde engellerle karşılaşabiliyoruz hayatta. Bir şekilde öğretmenlerim, okul müdürüm, komşularım hepsi araya, araya girip e, babamı ikna ettiler. E, bu kız çok başarılı dediler. Onu harcarsın, yazık olur. Çünkü bir yerlere gelecek ve bir şeyler yapacak. Sen buna engel olacaksın. E, tabii ki de herkes evlilik kuruyor. Belki babam hani evlensin, e, çocukları olsun, normal bir hayat olsun dedi. E, öyle düşündü ama daha sonrasında beni liseye kaydetti bir şekilde. Liseye gittim. E, on üç adet baş, e, on üç adet şiir yarışmasında başarı elde ettim Türkiye genelinde. iki adet, e, iki tane, e, iki TÜBİTAK projesinde e, Marmara bölgesine geçiş yaptık. Daha sonrasında Türkiye e, derece elde edemesek de Türkiye bölgesinde okulumu temsil etmiştim. Matematik olimpiyatlarında birinciliğim olmadı ama bir katıldım. <laughs> Bir şeyler oldu yani orada da. Daha sonrasında üniversite sınavlarına hazırlanıyorum. Çok bir başarı diyemeyeceğim çünkü Allah vergisi bir de e, zeka vardı ama eczacı oluverdim. Eczacılığı okurken kendime bir hedef belirledim. Bu hedef şuydu. Bu topraklardan dolayı, bu toprağın gelenekleri, göreneklerinden dolayı okutulamayacak olan ben bir faydam olmalıydı. Çünkü ben okuduysam okuyamayacak olan diğer kız çocukları benim gibi okuyup tekrar bu toprağa gelip doktor olacak, mühendis olacak ve böyle çocukları, gençleri karşısına alıp güzelce konuşup onlara geleceğin umudu olduklarını hatırlatacak. Hayatım bu şekilde ve bugün bu amacımı gerçekleştirmiş oldum ve benim e, gerçekleştirmeme sizler şahit oldunuz. O yüzden ayrıca mutluluk duyuyorum. Teşekkür ederim.